Mesajımızı iletmeden önce müsaadeniz ederseniz küçük parantezler açarak birkaç hatırlatmakta bulunmak isterim. Geçen yıl olduğu gibi bu senede üçüncü yargı ayağı dediğimiz avukatların görev ve sorumluluk bilinciyle hareket ettiğimizi düşünerek yine başsavcımızı ve tüm savcıları, Adalet Komisyon Başkanı'nı ve tüm hakimleri bu gecemize davet etmiştik. Bugün yine aynı şeyi yaptık. Yine davet ettik ama maalesef iştirak etme tenezzülünde bulunmadılar. Biz gocunmayacağız, üzülmeyeceğiz. Biz meslektaş olduğumuzu, onlarla aynı fakültede okuduğumuzu, aynı sıralarda ter döktüğümüzü, emek verdiğimizi ve bütün avukatlar gelecek sene de dahil olmak üzere tüm beş Nisan Avukatlar Günü'nde hakimlerimizi, savcılarımızı davet etmeye devam edeceğiz. Onların meslektaş olduğumuzu kendilerine hep hatırlatacağız değerli meslektaşlarım. Gelirler gelmezler, bizim sorumluluk ve görev icabı biz görevimizi yerine getirdik. Takdir Sayın Adalet Bakanı, özür dilerim, Sayın Adalet Komisyonu Başkanımız, Sayın Başsavcımıza muhtemelen basın yoluyla iletilecektir. Ee, burada noktalamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bir başka husus, değerli arkadaşlar, değerli meslektaşlarım, bizim normal programımız otuz bir Mart, Mart'ta olacaktı. E, burada bir müzikli e, eğlence de canlı müzik de olacaktı arkadaşlar. Ancak biliyorsunuz İstanbul Küçükçekmece Adliyesi önünde bir katliam yaşandı ve üç vatandaşımız maalesef katledildi. Bu olay dolayısıyla gecemizi iptal etmek zorunda kaldık. Bu vesileyle kendilerine rahmet diliyorum, ailelerine de sabır diliyorum değerli meslektaşlarım. Yine yirmi Ocak'ta Selahattin Demirtaş'ı ziyarete gittim değerli meslektaşlarım. Onun selamını iletmek durumundayım. Tüm barodaki Hakkari Barosu'na mensup bütün avukatlarımıza selamları vardı arkadaşlar. Sözlerime yirmi sekiz Kasım iki bin on beşte Diyarbakır'da katledilen avukat Tahir Elçi'yi, sadece adalet isteyen avukat Ebru Timtik'i ve ne yazık ki artık aramızda olmayan çok kıymetli avukat meslektaşlarımı anarak başlamak istiyorum. Bu vesileyle bu özel günde sizlerle burada bir arada olmaktan dolayı mutluluk duyduğumu bilmenizi istiyorum.
Hakkari Barosunu oluşturan avukatlar olarak bizler bir aileyiz. Savunmanın temsilcileriyiz. Görev ve sorumluluklarımız gereği her koşulda hukuksuzluklara karşı birlikte mücadele ediyoruz. Hep birlikte aynı taraftayız. Tarihe yazılan her sayfaya hak arama mücadelesinin yılmaz temsilcileri diye yazılıyoruz. Çünkü biz avukatız. Biliyoruz ki yükümüz ağır. Mesleğimizi çok zor şartlarda ama görevimize uygun şekilde sürdürmekteyiz. Çünkü biz avukatlar daima hukukun yolunda, adaletin peşindeyiz. Hukuk güvenliğinin kollayıcısıyız. bin yüz otuz altı sayılı Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesinde yer aldığı üzere yargının kurucu unsurlarından biriyiz. Bağımsız savunmayı serbestçe temsil ediyoruz. Değerli meslektaşlarım, biz avukatların anayasada ve kanunlarda yer bulduğu üzere ülkenin hukuk devleti niteliklerini sürdürmek, temel hak ve hürriyetleri korumak, hukuk düzeninin devamı için çaba göstermek gibi görev ve sorumlulukları vardır. Bu nedenle temel hak ve hürriyetleri koruma görevi içinde olanlara bu sorumluluklarını hatırlatma yükümlülüğümüz vardır. Biz avukatlar bağımsız ve tarafsız bir yargı sistemi içerisinde herkesin kanun önünde eşit olduğu, adil yargılanma ve savunma hakkının teminat altına alındığı, en temel hak olan yaşam hakkının korunduğu, hukuki eşitlik ilkesinin gözetildiği, her yönüyle tam, eksiksiz ve ideal bir hukuk devletinin korunması sorumluluğu ve sürdürülmesi bilinci içerisindeyiz. Bu çerçevede ifade etmeliyim ki, hukuk devleti ilkesi ve anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü konuları anayasal güvence altına alınmıştır. Bu güvence kadın erkek, genç yaşlı, zengin fakir diye ayırmadan kimliği ne olursa olsun herkes için eşit derecede geçerlidir. Dolayısıyla hukuku egemen kılmanın gerekliliği her tür tartışmadan uzak tutulmalıdır. Bu da ancak hukukun üstünlüğüne bağlı kalınarak vicdanlara sığan ve eşit temeldeki bir hukuki düzenin varlığıyla mümkündür. Bu düzen siyasi amaçların yargıya yansımadığı, yasama, yürütme ve yargının birbirlerini kontrol ettiği ve birbirlerini denetleyebildikleri bir anlayışla ancak hayata geçirilebilir. Tersi durumun ise toplumsal vicdanı yaralayacağını, hukukun üstünlüğüne ve adaletin gerçekleşmesine olan inancı zedeleyeceğini unutmamak gerekir.
Kıymetli meslektaşlarım, Hakkari Barosu'nun kurumsal kimliğini korumak ve değerini artırmak için elimizden gelen en iyi niyetimizle yapmaya çalışıyoruz. Diğer yandan baromuzun teamüllerine aykırı olan, avukatlığın itibarına ve kimliğine uymayan hiçbir davranışa ise geçit vermediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Huzurlarınıza şunu da açıkça vurgulamak isterim ki, hukukun üstünlüğünü savunmaya ve demokrasi mücadelesi içinde olmaya devam edeceğiz. Hukukun rehberliğinde bağımsız, tarafsız, eşit ve adil bir hukuk sisteminin yerleşmesi için çalışmaya devam edeceğimize olan kararlılığımızı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Dün olduğu gibi yarın da her zaman siz meslektaşlarımın yanında olmaya devam edeceğim. Avukatlar tarih boyunca hak ve özgürlüklerin savunucusu, toplumsal uyanışın öncüsü, zalimlere karşı mazlumların umudu olmuşlardır. Bu tarihi misyon, dünya var